Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Star hediyesi açıyoruz. Biriktirdim. 7 tane. Sayalım hatta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Daha da fazlası yok. O yüzden ben de sizlerle birlikte açayım dedim. Tabii şunu bir geri alabileyim. Şuraya koy. Heh. Bari orada kal. Heh, tamam. Dükkandan. Arkadaşlar birazdan açacağız, sabırlı olun.
Lütfen bir kere dokunayım, bir kere dokunayım, bir kere dokunayım. Heh, tamam.
Tamam, açıyoruz. Birinci star hediyemizi açtık. Ender. İşte bu kadar. Şimdi ikinciyi açalım. Süper Ender. Şimdi üçüncüyü açalım. Ender. Bunu açalım. Efsanevi! İpek yine efsanevi çıktı.
Oha!
Arkadaşlar az önce de İpek baksana efsanevi.
Tamam, bir şey çıkmaz içinden. Bakayım. Karakter çıkmaz. Bak.
Heh tamam, Allah'tan istiyordum. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Açmaya devam.
Ben de ünvanını alayım mı?
Al.
Oğlum benim sezon soyu ne? Sezon sonu 188 elmasım oluyor.
Ha. Tamam, ablam bir şey anlatıyordu da arkadaşlar. Arkadaşlar efsanevi çıktı. İnanamıyorum.
Arkadaşlar efsane çıktı.
Yükseltelim bari. Heh, tamam. Tamam. Arkadaşlar ben Frank'in hiper şarjını almak için biriktiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Abi benim ilk 11 seviyeli karakterim Frank. Yemin ederim ki. Başardım. Ve onun da hiper şarjını alacağım. Frank'imizi üzmeyelim. Arkadaşlar sonunda az önce de efsanevi çıkmıştı. O efsaneviden Willow çıkmıştı. Abi böyle star hediyelerini biriktirip açan herkese efsanevi çıkıyor. Ben de bu olayı yaşadım abi ama belki şanslı olabilir, bilmiyorum. Neyse Willow'la oynayalım, ustalık seviyesini çıkaracağım. Arkadaşlar. Abi inanılmaz.
Abi inanılmaz.
Abi.
Arkadaşlar inanılmaz ya. Ardı ardına iki efsanevi. Ben daha videoyu açmadan önce bir tane daha efsanevi çıktı. Anlattım. Ondan da Willow çıktı. O yüzden Willow'la. Lan bot. Bunlar bot değil mi?
Öl! Öl!
Neyse abi çok fazla vuruyor. 11 seviyede 800 vuruyordu lan, bu buff mı geldi? İpek Willow'a buff mı geldi? Arkadaşlar ablama soruyorum da. Abi çok iyi bir karakter.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum da gelmiş herhalde.
Kaç seviyesi kaç?
7 640 vuruyor.
<clears throat> Kaç vuruyor?
640. Abi şunu bir özel gücümü doldurayım. O ölür zaten arkadaşlar. Heh bibiş. Bibiş tatlı bibim gel buraya. Seni kontrol edelim. Gir gaza bakalım. Aferin çocuğum. Heh, şimdi öl bakalım. Aferin çocuğum. Tamam arkadaşlar. Yendik. Aa, daha burayı almamışlar. Git lan nani. Benim lan bura. Öldü.
Kakaraç.
Arkadaşlar kazandık. Kazandık arkadaşlar. Abi ardı ardına iki efsane dur. Benim Fang'in istediğim yıldız gücü çıktı. Daha abi. Bir yıldır seni bekliyorum.
Ya kazanamayacağız.
Seri tekme.
Çok güçsüzüz.
Yanlışlıkla bunu aldım kalkan diye. Abi.
Aman Allah'ım.
Bir yıldır bunu bekliyorum efsaneviden çıkmasını.
Neler oluyor? Aman Allah'ım.
Ve sonunda. Abi işte bu. Adam dediğin budur lan. Boncuk ne yapıyorsun? Arkadaşlar kuşumla konuşuyorum da. Boncuk. Sen tatlısın. Sen akıllı bir kuşsun.
Onur Miko'ya nerf mü geldi? Eskiden daha güçlüydü sanki. Şimdi hemen ölüyor.
11 seviyede kaç vuruyor İpek? Ben bilirim.
<clears throat>
Öleceğim. Neyse adam öldü. Botlar da birazcık sıkıntı.
I'm not your boss man
Ama öldürürüz ya da üstünde bot arkadaşlar. Abi sonunda sonunda isteklerime ulaştım İpek. Ben Willow'u istiyordum ya.
Ben eve istiyorum. Sen niye Willow istiyorsun?
Kontrol ediyor diye. Abi. Arkadaşlar ben. Lan daha hesaplaşma yazısı çıkmadı. Nerede öldünüz? Arkadaşlar hesaplaşma yazısı parmak kadar bir şey oldu. Tam geliyordu gelemedi. No. Arkadaşlar ya bugün çok iyi. İki efsanevi çıktı ya.
Bugün iki tane efsaneye çıkardım. Bir tane videoda iyi ki de açarken videoyu çekmişim. İyi ki. Açarken videoyu çekmeseydim arkadaşlar efsaneviyi göremeyecektiniz. O Willow öldü. Ay Willow diyorum. Willow benim. O Amber öldü. El Primo. Lan! Git geber. Heh. Özel gücümü doşladı ya. Ya. Heh, öldü. İşte bu be. Arkadaşlar. Bu videoda Willow'la oynayacağım. Niye diye sormayın. Bu yüzden. Benim bu 1000 lirayı almam lazım. Başka? Ustalığı 0-0 olan bir karakter var mı? Belle var. Raf var. Doğru. Belle, Raf. Onları da kasarız. Sıkıntı yok.
Gelme.
Sıkıntı yok aga.
Gelme. Gözünü seveyim gelme gelme.
Abi bugün ne oldu be? Efsanevi çıktı aga. Efsane be. Efsanevi, anlıyor musunuz arkadaşlar? Efso, F. Efso. Tamam. Ay Willow da çok güzel ya. Ya güç yükümü çalacak, dur. Yükü ben almam lazım. Heh.
Lakaka.
Ben burada rahatım.
Oh,
El Primo gel oğlum. Hadi kutuları kır. El Primo'nun hesabına geçtim arkadaşlar. Güzel. No. Çok kötü ya da çok kötü, güzel değil. İnşallah ölür orada. Ben de şunu alayım. Ben de güç yükü kırayım arkadaşlar yahu. Gözüm doymadı. Tamam, şimdi doydu. Gözüm doydu sonunda arkadaşlar. Onun güç yükle ben El Primo'yu almam imkansız. Ay, El Primo'yu alamamam <laughs> imkansız. Şu çalıda saklanıyor. Özel güç kullanabilir her an. Ya da kullanmasına gerek yoktu. Zaten ölecekti. Boncuk.
Sonunda hayallerim gerçek oldu. Willow'u aldım be. Willow ta neredeydi? Willow, Willow.
Gözükmez ki bunlar. Ya karşı takım full master ve bizim takım full.
Willow. Master mı?
Evet.
Master.
Bizim takım demir.
Ne? Karşı. Oha arkadaşlar, ablama çok güçlü şeyler gelmiş. Arkadaşlar ben bir de başka şehire gittim. Sormayın şimdi şehrin ismini veremem arkadaşlar ya. Üzgünüm ama veremem.
Ya
Hatta mahallesini hiç veremem. Anlar belki babalarınıza söyleyip anlarsınız. Neyse. Ben şu güçlük alayım. Şunu da öldüreyim.
mal mısınız?
Ölmedi. Şunu değil. Tamam öldü bu. İh! Güzel. Şunu da öldürek. Aa 2 kill. Allah!
Ya nasıl değmiyor ya?
Al. Heh, git bakalım. Git git git. Git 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 git. Tamam. Mermisini azalttım. Adam bana sıkamıyor. Ha, sıktı.
Ya bu ne? Ya karşı takım gizemli hep.
Tamam.
Bizim takım mal bir takım.
Kredi kaç geliyor? Kredi 50 mi? Ben 50'yi ne yapayım? Bugün çok mistik bir gün oldu. Çok mistik bir gün.
I'm thirsty. Ya bak karşı takımdaki, ay bizim takımdaki adam 37.000 kupa. Diğeri de 31.000 kupa. Diğer adamlar 57.000, 55.000, 55.000.
70 bin.
İkisi de 55.000.
Ya!
Ya adam Frank'e 30 rütbe yapmış işsiz.
Frank mi?
Evet. Ya Harpy Melody istiyorum, çok güzel.
İpek ben de Frank'i 26 rütbe yaptım. Hı.
Gel la buraya. Lan videoda olduğumu unuttum arkadaşlar.
Bu adamın da en yüksek kupalı karakteri Kit.
Tamam. Arkadaşlar birden kendimi çok yalnız hissettim. Sizin açık olduğunuzu unuttum. <laughs> İpek harbiden öyle oldu. Ya nasıl tutturamadım? Ondan sonra şu yana baktım. Anladım. Abi gidip bota da öldüreyim.
Ben kastım.
Ölmeyeyim bota. Gel bile bil bil Doberman. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük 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 küçük. Allah gelme ya da. Gel küçük küçük küçük. Tamam öl. Bay bay. Ya Boncuk sen ne kadar tatlısın. Arkadaşlar kuşuma söylüyorum bu arada. Şu maçı da yapalım.
Gelme.
Bitireyim videoyu. Ay bu videoyu izlemeyen ayıp eder ha. Arkadaşlar böyle star hediyesi açıyorsun. Sonra bir bastığında gizemli oluyor.
Gelme. Gelme. Gelme.
Bir bastığınızda gizemli oluyor. O zaman içteki mutluluk. Hiç belli edemiyorsun ama içindeki mutluluk bir başka. Öl lan artık. Heh, öldü bu. Lan dur. Kıralım şurayı da.
Don't touch my candies.
Ya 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 ya. Lan. Arkadaşlar. Az önce ne oldu? Arkadaşlar az önce herhalde şöyle oldu. Ben Carl'ın mermisini ateşliyordum. Lan nerede bu bot?
Ya öl ya. Adamın canı kaç kaldı?
Sinirim. Arkadaşlar. Video yetiş lan. Gel lan buraya. Ya sen şerefsizsin. Öl lan artık, öl öl. Heh. Sonunda. Oh. Arkadaşlar videoyu yayınlayamayacağım diye o kadar korktum ki. Hadi bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like ve abone atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.